Türkiye çok uzun yıllardır Avrupa Birliği'nin kapısının önünde bekletiliyor. Bu hepimizin çok uzun zamandır duyduğu, bildiği bir ifade. Fakat tarihte ilk kez gerçekten de Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi söz konusu olabilir. Değerli takipçilerim, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce söylediklerimden de anlayacağınız üzere bugünkü yayınımda çok kritik bir konuyu, Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ilişkileri ele alacağım. Son zamanlarda Brüksel'de konuşulan bir iddia var. O da Avrupa Birliği'ne girme kriterlerinin hafifletileceği yönünde. Bunun da nedeni Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girişini hızlandırmak ve geliştirilen bu formül Türkiye'de yakından ilgilendirebilir. Ben de bugünkü yayınımda sizlere bu formülden bahsedeceğim. Ancak öncelikle sizlere Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ilişkiler hakkında kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Türkiye'nin Avrupa yolculuğu aslında sanıldığından çok daha uzun. Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu'na resmen başvuru yaptı. O zamanlar Avrupa Birliği bile ortada yoktu. Avrupa Ekonomik Topluluğu Avrupa Birliği'nin atası olarak kabul ediliyor. Daha sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara Antlaşması imzalandı. Bu anlaşma Türkiye'ye ileride tam üyelik perspektifi verdi. Sonra aradan uzun yıllar geçti. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Türkiye resmen tam üyelik başvurusu yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuz Helsinki zirvesinde Türkiye nihayet, e, aday ülke ilan edildi ve bir, ve bir başka önemli tarihte iki bin beş yılı, iki bin beş yılında tam üyelik müzakereleri resmen başladı. Peki sonra ne oldu? Farkındaysanız iki bin beşten bu yana yirmi yıldan fazla bir süre geçti. A B'nin üyelik, e, kriterleri toplamda otuz beş başlıktan oluşuyor ve bugüne kadar sadece on altı fasıl açıldı ve bunlardan da sadece bir tanesi geçici olarak kapatılabildi. Yani yirmi yıldan fazla bir süredir müzakere yapıyoruz ama fiilen yerimizde sayıyoruz ve evet, bugün itibariyle Türkiye altmış altmış beş yıldır Avrupa Birliği'nin kapısının önünde bekletiliyor. Bu dünya siyaset tarihinde muhtemelen en uzun bekleme hikayelerinden biri. Peki neden ilerleyemiyoruz müzakerelerde? Resmi gerekçeler çok. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin karşısına getirdiği birçok dosya var. Bunlar demokrasi, hukuk, ifade özgürlüğü gibi meseleler. Ama iki dosya var ki sürecin kilidini fiilen kapatmış durumda. Bunlardan birincisi Kıbrıs meselesi. iki bin dört yılında Avrupa Birliği çok büyük bir hata yaptı. Daha Kıbrıs meselesi çözülemeden, ada birleşemeden Güney Kıbrıs Rum yönetimini tam üye yaptı. Ve daha sonra ne oldu? Türkiye'nin müzakerelerinde Güney Kıbrıs fiilen veto makamına dönüştü. Limandan tutun fasıllara kadar pek çok başlık Kıbrıs yüzünden kilitlendi. İkincisi de Doğu Akdeniz ve Yunanistan'ın maksimalist tezleri.
Ee, Yunanistan'ın özellikle son yıllarda savunduğu tezler haritada bakıldığında bile gerçekçi değil. Bu konu hakkında sizlere Meis Adası üzerine bir yayın hazırladım. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Burada Meis Adası üzerinden Yunanistan'ın ortaya koyduğu haritadan uzun uzun bahsettim ve bunun uluslararası hukuk anlamında çerçevesinde hiç de hakkaniyetli bir yaklaşım olmadığını sizlere anlattım. Her ne kadar Avrupa Birliği hukuken tarafsız olması gerekiyorsa da bu konuda çoğu zaman Yunanistan tezlerini otomatik destek veriyor. Yani tarafsız kalmıyor. Çünkü kendi çıkarları da söz konusu. Bu da Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini sadece siyasi değil, jeopolitik bir gerilim alanına dönüştürüyor. Türkiye ve Avrupa Birliği ülkeleri doğrudan rakip haline geliyorlar. Bu da tabii ki Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini engelleyen diğer meselelerden biri. Bu tıkanıklık yüzünden Avrupa Birliği uzun yıllardır şunu yaptı. Türkiye'yi üye yapmayalım ama tamamen de kaybetmeyelim. Türkiye gibi büyük ve önemli bir ülkeyi kaybetmek de istemiyorlar ama tamamen içeri dalmak istemiyorlar. Bu yüzden şu ana kadar temel olarak iki tane formül geliştirildi. Bunlardan bir tanesi Fransa'nın eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy tarafından da bolca teklif edilen bir formüldü. Bunun adı imtiyazlı ortaklık formülü. Bu modelde tam üyelik yok, oy hakkı yok ama ticaret, gümrük bazı pro- programlara erişim var. Yani ekonomi var, siyaset yok. Nicolas Sarkozy şunu söyledi: Türkiye çok önemli bir pazar bizim için ama siyaseten, kültürel olarak e, Türkiye Avrupalı değil. E, hal böyleyken biz ticari ilişkilerimizi geniş, e, geliştirelim fakat siyasi olarak Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almayalım. Türkiye bu modeli başından beri reddetti. Çünkü bu fiilen Türkiye'nin ikinci sınıf Avrupa ülkesi olmasını kabul etmesi demekti. İkinci olarak geliştirilen formülde Fransa'nın mevcut, mevcut Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron tarafından ortaya atıldı. Bunun adı da Avrupa Siyasi Topluluğu. Macron ne dedi bu yapı, yapıyla birlikte? Avrupa Birliği dışındaki ülkeler Avrupa'nın siyasi platformuna dahil edilsin. Yani üyelik vermeyelim fakat siyasi platformda onların da söz hakkı olsun. Türkiye bugün bu masada yer alıyor. Avrupa Siyasi Topluluğu zirvelerine davet ediliyor. Fakat bu masa daha çok sohbet masasına benziyor. Yani karar yok, yetki yok, bağlayıcılık yok. Ülkeler birleşip sohbet ediyorlar bol bol. Yani bu formül de Türkiye için avantajlı bir formül değil. Şimdi gelelim mevcut en ilginç formüle. Bu da aslında yayınımın en kritik noktası. Brüksel'de Ukrayna için hazırlanan yeni bir model var. Ama bu model sadece Ukrayna'yı değil Türkiye'de yakından ilgilendiriyor. Peki bu nedir? Avrupa Birliği bin dokuz yüz doksan üçten beri uyguladığı katı üyelik sistemini değiştirmeye hazırlanıyor. Yani Avrupa Birliği'ne tam üyelik kriterlerini hafifletmek istiyor. Sebebi çok net. Ukrayna'yı hızlıca içeri almak istiyorlar. Ama şu anda Ukrayna'ya baktığımızda Ukrayna bugün ne hukuken ne ekonomik olarak ne de kurumsal olarak Avrupa Birliği'ne girmeye hazır değil.
O yüzden yeni formüle göre şöyle bir sistem geliştirmek istiyorlar. İki aşamalı üyelik modeli. Bu modele göre aday ülkeler ilk aşamada tam üye olmadan önce Avrupa Birliği'ne kısmen entegre edilecekler. Bu ne demek oluyor? Bakın çok kritik avantajlar var. Oy hakkı yok, veto hakkı yok ama tek pazara erişim, tarım sübvansiyonları, Avrupa Birliği savunma programlarına katılım, Avrupa Birliği yatırımlarına erişim ve en önemlisi de vize serbestisi e, imkanları mevcut. Yani fiilen baktığımızda ekonomide, savunmada, dolaşımda Avrupa Birliği içindesin ama siyasette henüz tam söz sahibi değilsin. E, demin de söylediğim gibi bu model şu anda Ukrayna için hazırlanıyor ama metinlerde açıkça şunlar geçiyor: Gürcistan, Bosna Hersek ve Türkiye. Yani ilk kez Türkiye için ne tamamen dışarıda ne de sonsuza kadar kapıda formülü kullanılıyor. Bu formül e, arada ama A B sisteminin içine giren bir statü. Bu Türkiye'nin yirmi yıldır alamadığı pek çok kazanımı bir anda masaya koyan bir formül. Tabii ki bizim için avantajlı olabilir. Demin de söylediğim gibi ilk aşamada her ne kadar aday ülke kısmen Avrupa Birliği'ne kabul edilmiş olsa da ikinci aşamada tam entegrasyonda söz konusu olabilir. Peki bu gerçekten mümkün mü? Yani birçoğumuza göre Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi neredeyse imkansız. Bütün ortaya konulan siyasi sebeplerin dışında kültürel ve dini sebeplerden dolayı da Avrupalı halklar Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin içinde görmek istemiyorlar. Fakat şu anda dünyanın tamamen değiştiği bir konjonktürdeyiz. Şu anda Avrupa Birliği sadece Rusya'ya değil artık Amerika Birleşik Devletleri'ni bile tehdit olarak görüyor. Yani doğuda Rusya, batıda eskisi kadar güven vermeyen Amerika Birleşik Devletleri mevcut. Trump döneminde görüyorsunuz bir yandan NATO konusunda tartışmalar devam ediyor. Bir yandan Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında özellikle Grönland meselesi yüzünden ticaret savaşları başlamış durumda. Avrupa ilk kez şunu ciddi ciddi düşünüyor. Biz artık kendi güvenliğimizi, kendi pazarımızı kendimiz kurmalıyız. Ve demin de söylediğim gibi NATO tartışmaları mevcut. NATO fiilen zayıflıyor. Artık Amerika Birleşik Devletleri bile NATO'dan çekilmeyi düşünüyor. Bu konuda tartışmalar var. Fransa da aynı konuyu gündeme getirdi. Zaten geçmişte Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron NATO'nun beyin ölümünün gerçekleştiğini söylemişti. Ve şu anda da NATO'nun daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarını savunduğuna inanıyor Fransızlar. Böyle bir ortamda e, şu anda e, Avrupa Birliği sizlerin de bildiğiniz gibi yeni bir mekanizma kuruyor. Bunun adı da SAFE, Avrupa Güvenlik ve Savunma Fonu. Bu fondan Avrupa Birliği'ne dahil olmayan ülkeler de yararlanabilecek ve Türkiye'nin SAFE'e dahil olup olmayacağı hala tartışma konusu. Ama ortada büyük bir gerçek var. Türkiye'nin ordusu güçlü, savunma sanayi gelişmiş, Türkiye sahada çok tecrübeli ve her şeyden de önemlisi Karadeniz, Orta Doğu ve Kafkasya gibi çok kritik coğrafyalara hakim bir jeopolitik konumumuz var.
Böyle bir e, konjonktürde, böyle bir realiteyle karşı karşıyayken e, Avrupa Birliği de artık şunu biliyor: savunma mimarisini Türkiye olmadan kuramaz. Bu artık ideolojik değil, tamamen askeri ve teknik bir gerçek. Ve bir başka önemli durumda Avrupa Birliği artık kendine yeni pazarlar arıyor. Çünkü Batı bloğu çökmüş durumda. Bakın son aylarda neler yaşandı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Von der Leyen çıkıp şöyle söyledi: Hindistan ile tüm anlaşmaların anasını imzalayacağız. Macron tekrar Davos'taki konuşmasında Çin'e kapımız açık, Çin'in daha fazla doğrudan yatırımlarına ihtiyacımız var dedi. E, ve Avrupa Birliği ile Güney Amerika bloğu Mercosur yirmi beş yıllık müzakerenin ardından serbest ticaret anlaşması imzalandı. Farkındaysanız artık Avrupa Birliği Hindistan, Çin, Güney Amerika gibi farklı pazarlara yönelmiş durumda. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret giderek zorlaşıyor. Trump gördüğünüz gibi durmadan gümrük tarifeleri uygulamak istiyor. Rusya ile ilişkiler çok gergin ve e, ticari ilişkiler kopmuş durumda. Çin ile ise rekabet çok sert geçiyor. Böyle bir durumda Avrupa Birliği'nin yeni pazarlara ihtiyacı var. Ee, sadece yeni pazarlar da değil, yeni üretim merkezleri, yeni lojistik hatlarına ihtiyaç duyuyor Avrupa Birliği. Böyle bir tabloda Türkiye'nin ne gibi avantajları var? Coğrafi olarak merkez bir konumdayız. Gümrük birliği var, sanayi var, genç bir nüfusumuz var, tüketici bir toplumumuz var ve lojistik ağa da sahibiz. Yani Türkiye artık Avrupa Birliği için bir siyasi sorun değil, stratejik zorunluluk haline gelmiş durumda. Toparlamak gerekirse Türk, e, Avrupa Birliği, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit olarak görüyor. Ticari olarak kendine yeni pazarlar arıyor ve savunma alanında da artık kendi savunma mekanizmasını kurarken Türkiye'yi bu denklemden uzak tutamayacağının farkında. Tam da bu nedenlerden dolayı şu anda dünyada Avrupa Birliği'ne girmek için çok elverişli bir konumdayız. Evet, Türkiye altmış yıldır kapıda, fakat şu anda klasik üye modeli fiilen bitmiş durumda. Ukrayna Savaşı Avrupa Birliği'ni yeni formüller üretmeye zorluyor ve e, bu noktada da yeni bir ara üyelik modeli doğuyor. Bu model Türkiye neler kazandırabilir? Demin de anlattığım gibi Türkiye vize serbestisi getirebilir, tek pazarı derinleştirebilir, savunma işbirliği resmileşebilir ve en önemlisi de Türkiye fiilen Avrupa Birliği sisteminin içine girebilir. Peki tam üyelik e, mümkün mü? Kısa vadede bu zor ama demin de anlattığım gibi ilk aşamada kısmen entegre olduktan sonra ikinci aşamada da e, tamamen e, Avrupa Birliği'ne üye olmamız söz konusu olabilir. Böylece bunu ilk kez söyleyebiliriz. Türkiye tarihinin en gerçekçi Avrupa pencerelerinden birine girmiş olabilir. Tabii ki bunun için diplomasi ve soğukkanlı olmak gerekiyor. E, şu ana kadar gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gerek Hakan Fidan'dan gelen açıklamalarda Türkiye'nin hala Avrupa Birliği'ni stratejik hedef olarak gördüğü yönünde.
E, biliyorum aranızdan, e, aranızda birçoğunuz Avrupa Birliği'ne girmeyi istemiyor. Fakat e, bu Türkiye'yi hem savunma alanında hem de ticari anlamda birçok avantaj sunabilir. Doğu Akdeniz'deki problemler ve Kıbrıs meselesi noktasında e, çözümler bulunabilir. Aynı zamanda öngörülemezliğin, güvensizliğin bu kadar arttığı bir dünya konjonktüründe askeri açıdan da güvenlik açısından da Türkiye, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne dahil olması Türkiye'ye birçok avantaj getirebilir. Ama tabii ki Avrupa'ya tam olarak da güvenemeyiz. Bu fırsatları iyi değerlendirip belki bu bahsettiğim iki üyeli, iki aşamalı üyelik formülünden yararlanmalıyız. Ee, belki de sadece e, bu avantajları elde edip siyasi anlamda tam olarak Avrupa Birliği'ne üye olmamamız biz, bizim için avantajlı olabilir. Benim bu konu hakkında e, vermek istediğim bilgiler bunlar. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Türkiye Avrupa Birliği'ne girmeli mi? Eğer girmeyeceksek Avrupa ile ilişkilerimiz nasıl olmalı? Sizlerin de görüşlerinizi açıkçası çok merak ediyorum. Hepinize ilginiz, takibiniz, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımı çevrenize de tanıtın. Aynı zamanda bildirimleri de lütfen açın. Böylece yayınlarımı anında takip edebilirsiniz. Aynı zamanda artık YouTube kanalımda üyelerime özel içerikler de hazırlıyorum. Kanalıma katılarak bana daha fazla destek verip bu içeriklere de ulaşabilirsiniz. O zaman sizlere bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Hepiniz sağlıcakla ve sevgiyle kalın.